Merhaba arkadaşlar, evime, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Aslan Burcu'nun niyetine Eylül ayı açılımı yapacağım. Gördüğünüz üzere yükseleni ve ay burcu Aslan olan arkadaşlar da izlesinler, dinlesinler lütfen. Sevgili dostlarım, özel açılım yapıyorum, bireysel açılım yapıyorum, randevulu çalışıyorum. Randevu almak istiyorsanız sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak lütfen randevu alabilirsiniz. Beni aramayın. Ben size mutlaka dönüş yapıyorum, bilgilendiriyorum. Şöyle bir odaklanın bakalım. Arkadaşlar, kanalımı beğenip takip etmeyi, zil bildirimlerini açmayı lütfen unutmayın. Nokta dahi olsa mesajınız çok çok kıymetli. Ee, şimdi kanalımın logosu değişti. Mor renkte arkadaşlar. Mor logoyu görünce beni hatırlayın lütfen. Takip etmeyi de unutmayın. Hatta videomu arkadaşlarınıza gönderiyormuşsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Çok çok sağ olun. Şöyle bir görebildiğimiz kadar öngörülerimizi söyleyeceğiz. Tabii ki her şey Allah'tan sevgili aslanlar. Evet. Şöyle bir, evet. Bakalım. Neler var neler yok. Evet. Arkadaşlar, burada eğilmişsiniz, bir el arabası taşıyorsunuz. El arabasının üzerinde bir ev çatısı var. Evinizle alakalı bazı hmm, olaylar gündeme gelebilir. Ev, ev alımı, satımı, ev taşımak, evin tadilatı, çatı problemleri gibi gibi bu tür konularla ilgilenebilirsiniz. Hani hiç ummadığınız ekstrem bir şeylerin çıkması evle alakalı bu konularla ilgilenebilirsiniz sevgili dostlarım. Ve burada secdeye durmuş, e, mecazi anlamda söylüyorum, o şekilde çıkmış çünkü. Secdeye durmuş gibi dua ediyorsunuz. Bir şeye niyetlenmek, niyet ediyorum, dua ediyorum, dualarıma icabet edilsin gibi ellerinizi kaldırmış dua ediyorsunuz. Belki de maneviyata düşkünlük, belki de mistik konularla ilgilenmek e, gibi durumlar hasıl olabilir. Bu önümüzdeki Eylül ayından bahsediyorum tabii ki. Bu, e, bu ayda böyle bir maneviyata düşkünlük sizde e, uyanabilir. Böyle bir uyanış e, sergilemek vardır ya. Ve burada bir cadı yazısı yazılı arkadaşlar. E, bir problem mi yaşıyorsunuz? E, bir kişiyle zıtlaşıyor musunuz? Cadılığını mı gördünüz? Ne yapıyor ki? Hani kötü anlamda söylüyorum tabii ki. Kişinin e, Yapı olarak sizinle zıtlaştığı, ters düştüğü bu gibi durumlar mı yaşıyorsunuz acaba? Koskocaman burada bir cadı yazısı yazılı arkadaşlar. Bu konuyla alakalı gündeme bazı olaylar bomba gibi de düşebilir. Kişiyle bir çatışma halindesinizdir. Bir şeyler, bir konu hakkında fikir uyuşmazlığı vardır. Bu konuların da konuşulacağı, belki de hayatınızdan birilerini bu ara aslan burçları çıkarabilir tamamen tamamen arkadaşlar. Ve burada bir anahtar, pardon, kapının kolu var. Kapının kolu. Şimdi kapının kolu olmazsa biz kapıyı rahatça açamayız, öyle değil mi? Kapının kolu o kadar net, o kadar güzel ve bembeyaz çıkmış ki arkadaşlar, ayın yirmi yedisi, Eylül yirmi yedide çok önemli olaylar yaşayacaksınız. Öngörülerimi söylüyorum. Ee, sakın e, yanlış anlamayın ama yirmi yedisi, yirmi yedisi sizin için çok önemli. Böyle bir kapıyı açmak, bazı şeylerin değişmesi, hayatınızda bir şeylerin birdenbire oluşması, yeni kapıların açılması, değişim rüzgarlarının hayatınıza gelmesi gibi diyebiliriz. Kapının kolu çok güzel. Kapı bembeyaz, kapı kolu bembeyaz ve önünde yirmi yedi rakamı yazılı yazılı sevgili dostlarım. Ve burada eğer kırklı ve ellili e, yaşlardaysanız, o bantta seyrediyorsanız şunu söyleyeceğim, ilerliyorsanız burada şöyle bir birilerinin hayatına dokunmanız ya da birilerinin sizin hayatınıza dokunması gibi düşünün. Aynı e, bir e, şöyle söyleyeyim, dayanak gibi bir şeylere dayanmak, bir şeylere güvenmek istiyorsunuz. Belki yeni bir işiniz olabilir. Birdenbire bir iş ortamına girebilirsiniz. Bir iş anlaşması yapabilirsiniz. Biriyle şöyle omuz omuza verip bir hayata başlayabilirsiniz. Hep böyle bir e, çatı gibi şu şekilde duruyor, piramit gibi arkadaşlar. İnşallah hayatınızda şöyle bir yükseliş dönemi deriz ya bazen. Dipleri yaşarız yaşarız da böyle bir e, hızlı bir şekilde fırlarız şöyle yukarı doğru. Rabbim bunları yaşatsın sizlere. Ve burada arkadaşlar kafanız çok büyük. Oturmuşsunuz bir yere, koltukta falan değilsiniz. Bakın yerdesiniz. Elinizde bir şey var. Ee, elinizde ne varsa artık anlayamıyorum ama bakarken kafanız normalden çok büyüyor. Kafada bir şeyleri mi büyütüyorsunuz? Gördüklerim karşısında şaşırıyor muyum diyorsunuz. Ne diyorsunuz ki bir şeyleri kafada çok büyütüp kendinizi de hasta etmeye çalışmayın. Kafanız normalden çok büyük çıkmış arkadaşlar. Allah muhafaza. Sağlığınıza dikkat edin. Ee, ve burada bir e, Şöyle söyleyeceğim. Eyfel Kulesi gibi bakın. Burada sanki Paris'tesiniz ve Eyfel Kulesi'ndesiniz. Eyfel Kulesi burada. Kafanızda bazı şeyleri kaygılanıyorsunuz, üzülüyorsunuz, stres yapıyorsunuz. Böyle bir e, devamlı aktarıp döndürüyorsunuz. Ama bitti diyor. Sizin yükselme, kararlarınızı yaşama döneminiz. Bir şeyleri hayatınıza çekmek istiyorsanız bir yerlerden başlamak ya da bir şeyleri silmek, e, silmeyi yapmanız lazım. Şöyle bir temizlenmek, yenilenmek gibi, hafızayı resetlemek gibi de diyebiliriz biz buna. Ama burada şöyle söyleyeyim, elinizde bir buğdaylar var. Buğdayları tepenizden aşağıya savuruyorsunuz. Devamlı savuruyorsunuz. Kaygılandığınız bir kişi olabilir. E, belki kardeşiniz, belki eşiniz, e, belki çok samimi arkadaşınız, belki evladınız, kaygılarınız var. Merak etmeyin, merak etmeyin. Rızık Allah'tan, kader Allah'tan arkadaşlar. Burada böyle bir elinizde bir şeyleri savuruyorsunuz. Bakın, bir korumacı bir tavrınız var. Çok fazla korumacısınız. Herkese, yakınlarınıza böyle bir sarıp sarmalayan, zaten aslan güçlüdür yani. Gücünü de heybetini de hissettirir yanındakilere. İnşallah göz aydınları yaşayacaksınız, yaşayacaksınız. Ve içim karardı, içim ruhum karardı. Ben bu aralar e, depresyondan depresyona giriyorum. Ne olacak, ne bitecek demeyin. Çünkü burada kuş ayağıyla gelip, şöyle göstersem bakın, kuşun iki tane ayağı ve sizin haneden sizi alıp böyle bir uçmaya hazırlanması. Bakın, uçmaya hazırlanması, şu beyazdan bahsediyorum arkadaşlar. Beyaz şekil kuş, e, bacakları çıkmış ve siz bacakları ayaklarıyla sizi tutmuş ve kaldırıyor. Alacağınız bir haberle birlikte hayatınızın değişeceğini, o kadar büyük radikal kararlar alacaksınız ki ben kendimi neden bu kadar üzdüm diye de suçlayacaksınız arkadaşlar. Şimdi sıkıntıları e, büyütüp kafamızda senaryolar yazmayalım lütfen. Ve burada güçleneceğinizi gösteriyor, gösteriyor sevgili dostlarım. Şöyle bir de tabağımıza bakalım, sonra kartlarımızla devam edeceğim. Ve burada evinizin duvarında bir çatlak, evinizle alakalı e, içsel, bakın biraz önce söylediğim evin e, evle alakalıydı. Fakat burada kişilerin böyle bir çatlak oluşması, böyle bir problem var. Ev içinde bir problem var. Bunu çözmeye çalışıyorum. Ne olur diyebilirsiniz. Ve burada bir yarım dolunayı görüyorsunuz arkadaşlar. Ve burada bir göz var. Nazar, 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 nazar sizi hayatınızı mahvetmiş. Böyle bir sıkıntıların dışarıya doğru gidiyor olması nefes almayı gösterir. Özellikle isminizde Yozgat'ın Y'si, Van'ın V'si, Sivas'ın S'si ya da Ş'si, Ankara'nın A'sı, Rize'nin R'si arkadaşlar. İsminizde bu harfler var ise dediğim gibi ayın yedisi, on yedisi, yirmi yedisi sizin için çok önemli, çok önemli olacak. Özellikle ayın yirmi yedisinde bazı kararlar alacaksınız. Ee, ay yıldızın olması devletle olacak işleriniz olabilir. Belki adli tatilin bitmesi, devletle olacak işlerinizin harekete geçmesi gibi gibi, belki bir vize, pasaport işi de olabilir bu. Ee, onu da söyleyeyim. Ama burada şöyle diyeyim, kol uzatmak vardır ya, lütfen barışalım ya da lütfen benimle olur musun ya da bana hakkımı verir misiniz? Bir şeyler için elinizi uzatıyorsunuz. İstemek var burada. Öyle bir kompozisyon var arkadaşlar. Bir şeyi isteyeceksiniz. Hakkınız olan bir şeyi çatır çatır alacaksınız birilerinden, birilerinden. Ve burada saçlarınız o kadar çok ahenkle dans ediyor ki arkadaşlar. Böyle uzun Rapunzel gibi. Böyle bir saçlarınız var upuzun. Bu da bir yola gideceğinizi gösterir, bu bir. Saçlarınızın ama derli toplu olması, hayatınızda bir derlenme, toplanma dönemine gireceksiniz. Gelecek yılın bir fragmanı gibi Eylül ayında şöyle bir e, daha net e, uzağa bakıyorsunuz. Daha net görüyorsunuz çünkü. İnşallah sevineceğiniz olaylar yaşayacaksınız. Sürpriz bir evlilik sizi çok şaşırtabilir. Belki de siz bekarsınız, belki de yakınlarınızdan birinin pat diye ben evleniyorum demesi sizi şaşırtabilir, şaşırtabilir. Ve burada bir çizme giymişsiniz. Yerlerde böyle bir çamur var sanki, çamura bulaşmadan, kimseye bulaşmadan, e, böyle bir elinizi eteğinizi çekip kendinizi garantiye almak, yüksek ökçeli bir çizmenin olması, garantici insansınız. Siz garantiyi seversiniz ve hayatınızda bazı şeyleri de garantiye alacaksınız diye düşünüyorum, düşünüyorum sevgili dostlarım. Şöyle bir de kartlarımızla, klasik kartlarımızla başlayalım. Sonra yeni kartlarımla, dün gelen kartlarımla devam edeceğim. Evet. Şöyle bir bakalım kartlarımız ne söyleyecek? Kartlar kişiye hizmet eder arkadaşlar. Bu kartları başkası söyle, baksa, dokunsa başka şeyler söyler. Kesinlikle aynı şeyleri söyleyemez. Herkesin enerjisi farklı tabii ki. Şöyle bir, evet, şöyle bir bakalım. Bakalım kartlarımız ne söyleyecek. Çok üzgünüm diyorsunuz. Çok üzgünüm. Uykularım kaçıyor. Ne yapacağım ben böyle? Bu var olan duruma çözüm bulmalıyım. Bir şeyler yapmalıyım.
E, deyip kendi kendinize düşünüyorsunuz. on yıldır aynı problemleri yaşıyorum. Aynı problemin içinde gark oldum. Hiçbir şey olmadı. Kaderimle hep birileri oynadı. Beni mahvetti, yordular diyebilirsiniz. Şimdi bu negatiflikleri lütfen şöyle bir kenara süpürelim bakalım. Şimdi e, herkesin hayatında böyle dönemler var. Fakat burada tavrınız, davranışlarınız çok önemli. Alacağınız kararlar çok önemli. Arkadaşlar bakın burada kılıçlar. Kılıçlar söylemlerinizi gösterir. Keskin sözleriniz, büyük konuşmalarınız olmasın. Çünkü siz aileye, dostluğa, kardeşliğe önem veren bir insansınız. Sinirlerinize birazcık daha hakim olarak şöyle bir ilerleyebilir. Hayatınızda bir nefes aldırırsınız. Ne olur rahat olursam, şöyle bir relax olmayı denersem, gökkuşağının altından ailece geçer, şansınızı çevirirsiniz, değiştirirsiniz, rotayı değiştirirsiniz. Bulunduğunuz yere bakın, elinizi sallayarak belki başka diyarlara gideceksiniz. Belki başka bir mahalle, belki başka bir semt, belki başka bir şehir, belki başka bir ülke. Hayatınızda değişimler yapacaksınız. Ben küçüklüğümden beri hayatımda bir yarım kalış var. Belki zor bir anneniz vardı. Anneyle geçen bir hayatınız vardı. Belki de ezilen bir anneniz vardı. Belki de yokluk içinde büyüdünüz. Hep hayat mücadelesi içinde geçti. Ya da çocukluğunuzdan bir rahatsızlık yaşadınız. Ee, ya da anne figürü. Bakın burada annenize çok değişik bir bakış atıyorsunuz arkadaşlar. Anne konuları gündemde olabilir, gündemde olabilir. Ve burada birilerinin gerçek yüzünü bilemiyorum, tanıyamıyorum. Duygularımla oynadılar, paramla oynadılar, kişiliğimle oynadılar, beni mahvettiler diyebilirsiniz. Ama şimdi biz bu negatif insanlara takılıp hayatımızı neden bozalım, neden düzenimizi bozalım, hayatımızı mahvedelim? Bakın burada bir savaşınız var. Görünmeyen insanlarla görünmeyen savaşlarınız var. Bir iç savaş var. İçinizde bir kavga ediyorsunuz birileriyle. Geldi geçti artık. Verilen sözler yerine getirilmedi. Neden ben nerede hata yapıyorum diyebilirsiniz. Ben nasıl kurtulabilirim bu kadar kaygının içinden diyebilirsiniz. Bakın arkadaşlar, iki omzunuza ay, tepenizde yıldız. Siz bir değişim yaşayacaksınız. Siz bir savaş arabasına binmişsiniz aslında. Bir savaşın içindesiniz. Rabbim bu savaşı galibiyetle sonuçlandıracak. Siyahtan beyaza geçeceğiniz bir hayatınız. Gittiğiniz toplumda çünkü sevilen, sayılan, değer gören bir insansınız. Kalite ve konforun artması, ev, araba gibi alım satım işleriyle uğraşmak, bu tür durumları da yaşayabilirsiniz. Bu konular gündeme gelebilir. Ve burada anne çok kaygılı. Belki siz annesiniz ya da e, Anneniz çok kaygılıydı, yapı olarak kaygılıydı. Ve burada çocuklarıyla ilgili çok kaygıları olan da bir anneden bahsediyor. Ve burada iki kişinin ev içerisinde, iki kişinin hane içinde birbiriyle, birbiriyle devamlı bir e, birbirlerine hakaretvari bir şeyler konuşması. Böyle konuşmalar, böyle stresli ortamlar ancak sizin kalbinizi kırar sevgili dostlarım. Sizi üzen hiçbir ortamda yaşamayın, yaşamayın lütfen. İnşallah e, aldatılma, kandırılma gibi olaylar yaşamamışsınızdır. Ona niyet almıyorum. Ve burada diyorsunuz ki ben en yakınımdaki insanlardan zarar gördüm. Belki çalışanlarınız, belki iş arkadaşlarınız böyle bir zarar görmüşlük yaşayabilirsiniz, yaşayabilirsiniz. Ne olacak bunun sonu diye kaygılanıp hayatımızı e, negatif yönde etkilemiyoruz, değil mi arkadaşlar? Şöyle bir de enerjisi yüksek, güzel kartlarla mor enerjili. Arkadaşlar kanalımın logosu değişti. Mor logo yaptım. Çünkü mor rengi çok severim. Huzuru, zenginliği gösterir. Bazıları depresyon rengi olarak görür ama e, öyle bir şey kesinlikle yok. Huzuru gösterir. Enerjisi yüksek bir renktir diye düşünüyorum ben. Ben. Hep ben diyorsunuz arkadaşlar. Sevgili aslanlar. Şimdi hep ben dersek karşı tarafı tiye almış oluruz. Karşı tarafın da bir fikri olacak. Huzurun içimde hüküm sürmesine izin veriyorum deyin. Çünkü huzursuzsunuz. Bir şeyler sizi, bir şeyler sizi huzursuz ediyor bence. Huzursuzum. Kendime duyduğum sevgi, varlığımın içine uyum sağlamaya davet ediyorum. Çünkü dinliyorum, onurlandırıyorum ve ruhumun ihtiyaçlarını karşılamak için çabalıyorum. Şimdi çabalarken kendi mutluluğumuz için de yanımızdakileri yermek, ezmek, e, ezmek gibi e, huylarınız olmasın. Çünkü burada devamlı ben diyorsunuz. Devamlı ben demek de hoş bir şey değil yani. Ve burada e, yapraklarınız sararmış. Böyle bir sarardım soldum ben bugünlerde, bana ne oluyor diyebilirsiniz. Hayata olan güveniniz şüphesiz net. Onda bir sıkıntı yok. Ama diyorsunuz ki Tanrı'nın büyük bilgisi ve en büyük sevgisi kalbime ve seçimlerime rehberlik eder. İnancım sabittir. Işığıma sadık kalırım. Her şey Allah'ın elindedir. Ona göre gelişir. Teslimiyet bu olsa gerek. Bakın ne zaman teslim olduk? Zaten o zaman elimizdekilerin kıymetini biliriz, biliriz. Yeni bir açılışa girebilirsiniz. Belki hayatınızı yeni bir yol açılacak. Yani en önemlisi budur. Yani bir iş yeri açmak, bir yer açmak falan değil. O da olabilir. Ama burada bir kapı kapandığında bir başka kapının açılacağına iman etmek, inanmak.
Çok önemlidir arkadaşlar. Ve siz eminim deyin. Bu benim iyiliğim için olacak. Bazı kapılar kapandıysa problem değil. Hayatım zorluklarla geçti, kabul ediyorum. Bana sunduğu fırsatları değerlendiremedim. Bundan sonra değerlendirmeye söz veriyorum. Huzur içten gelir diyorsunuz. Evet, içten gelir. Ve burada önünüze seçenekler sunulsa, huzuru mu istersiniz? Sağlık mı istersiniz? Evlilik mi istersiniz? Evlatların mutluluğunu, işini mi istersiniz? Mal mülk mü istersiniz? Bunlar sizi ilgilendirir, sizi bağlar. Ama burada lütfen huzuru, ışığı ve pozitif enerjiyi seçiyorum deyin beni izlerken. Rica ediyorum. Ne yaşarsam yaşayayım, mutluluğu seçiyorum deyin. Korkunun üzerine gidiyorum ve düşüncelerimi Rabbimle yönlendiriyorum. Doğru yolu bulmaktan bahsediyor arkadaşlar. Ruhsal anlamda bir e, evrim geçiriyorsunuz, bir dönemden geçiyorsunuz, farkındayım. Ve burada ben özgürlüklerimin kısıtlanmasını da istemiyorum. Yaralarım var, kızgınlığım var, suçluluk duyduğum bazı noktalar da var. Kabul ediyorum, tamam. Ama bu yüzden kendimi karanlığın içine itmiyorum. Yine güçlüyüm, yine güçlüyüm. Aslan Burcu zaten gücü temsil eder. Olumsuz düşünceleri atıyorum diyerek kalbinizdeki huzuru aramaya bir yolculuğa çıkacaksınız. İnşallah o işini, e, içinizdeki e, şöyle söyleyeyim, ışığı, varlığı, o ışık varlığını keşfedeceksiniz, keşfedeceksiniz. Çok güzel mor enerjisiyle birlikte ben demeden biz demeyi öğrenecek hep birlikte. Belki iş yaşamınızda bu konular gündemde ya da ev yaşamınızda, eşinizle ya da kardeşlerinizle ya da eşle, dostla, binada huzursuzluklar var. Bu konuda da şöyle bir rahatlar, nefes alırsınız. Nefes alırız da ne olur? Devamlı bir ileriye gidiş var arkadaşlar. Yükselmek, ilerlemek, duygularınızı yaşamak, kalbinizden geçenleri hayatınıza böyle bir e, çekmek gibi diyelim biz buna. Yıldız gibi parlıyorum, şans ve fırsatların bana geleceğini biliyorum. Ben bir kar tanesi kadar kıymetliyim. Bazen eriyorum, bazen donuyorum ama ne olursa olsun ben güneşi her zaman yaşıyorum diyeceksiniz. Ve burada bir birliktelik, bir arkadaşlığın, bir aşkın, bir sevginin toparlanması İnşallah burada da Huzura giden, huzura giden yolda ilerleyeceksiniz. Ve burada çiçek açmak nedir? Aynı böyle bir durum yaşayacaksınız. Çünkü ben eğilip bükülmem. Beni eğemezsiniz, bükemezsiniz, kendinize göre değiştiremezsiniz. Ama ben çiçek açıyorum. Bir konfetinin patlaması gibi düşünün arkadaşlar. Birden patlıyorsunuz, beş dakika sonra şeker gibisiniz. Ama burada eğer şu sinirlerinize bir hakim olsanız tadından yenmezsiniz. O kadar güzelsiniz yani. İnşallah sevgili dostlarım, burada ben kendime güveniyorum. Güven babayı gösterir. Burada bir eril enerji var aslında. Erkek aslanlar için de söylüyorum özellikle. Çok şanslı bir döneme geçiş yapacaksınız. Kendinize güvenin yeter ki ve siz kol kola vermeyi, bakın kol kola vermek, birlikte olmak, köprü kurmak, birilerinin arasında bağı güçlendirmek ya da kendi aranızda bağı diyalogla birlikte güçlendirmek gibi gibi duyguları yaşayacaksınız. Ve burada gözleriniz çok güzel çıkmış, nazarı mazarı boş verin. Ama gözleriniz çok güzel, gördükleriniz, yaşadıklarınız size ümit verecek, umut olacak arkadaşlar. Gittiğiniz yolda umutlarınız yeşersin inşallah. E, hayatınızda güzellikler diliyorum, mutluluk, huzur diliyorum sevgili aslanlar. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Mesajlarınızı tek tek okuyorum. Okumuyorum zannetmeyin. Nokta dahi olsa mesajlarınız çok kıymetli. Benim için çok yorulmayın. Uzun mesajlar yazmanıza gerek yok. Özel açılımlar için sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numarama lütfen WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alınız. Beni aramayın, ben size mutlaka dönüş yapıyorum. Bilgi veriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.